Giriş yapamadım. Giriş yapmayı unuttum. Of. Hello YouTube, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Eslem ve gözlüklerimi değiştirdim. Normalde 100 kat daha fazla yansıma yapıyor. Kendi gözlerimi seçemiyorum kamerada ama bu önemli değil. Beni de böyle kabul edeceksiniz. Bugün yine ucuz bir video ile geldim. Nasıl her şeyi daha ucuzlaştırabilirim ve nasıl bu ekonomiyle yaşayabilirim adlı bir video tekrardan. Hiçbir şeye paramız yetmezken hala spor yapmak istiyoruz ve bu sporu nasıl ucuz yapacağız? Çünkü McFit'ler falan almış başını gidiyor. Hele benim gibi öğrenciyseniz gidebilme ihtimaliniz çok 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 düşük. Birden fazla şeye gidiyorsanız daha da düşük. Onun için bu sefer 50 liraya gidebileceğiniz bir fitness salonuyla geldim ki sadece fitness de değil, yüzme, tenis falan her şeyin olduğu bir yer. Şimdi videoya başlamadan önce abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunu yaparsanız çok mutlu olacağım. Gerçekten mutlu olacağım. Onun dışında lütfen yorumlara hakaret etmeyin. <laughs> Çünkü artık hakaretli yorumlar almaya başladım. Ben çok duygusal bir insanım. Hakaret kaldıramam. Onun için şimdi başlıyorum. Evet, şimdi ekonomik olarak gidebileceğimiz spor salonundan bahsediyorum. Spor İstanbul'un spor tesisleri. Yeee, başka ne olacaktı? Belediyenin yaptıklarına gidebiliriz ancak elimizdeki parayla. Ve en ucuz da tabii ki orası. Ama çoğu kişi bunu bilmiyor. Ben de öğrenirken başkalarından duyarak öğrendim zaten. Yoksa hiçbir fikrim yoktu böyle ucuz bir yerin olduğundan ki kime söylesem kimsenin de haberi yok. Onun için çok işe yarar bir video olacak bu. Şu an Avcılar Spor Kompleksi'nden bahsedeceğim. Oradaki kuralları anlatacağım ama sadece bu değil. İstanbul'un birçok noktasında Spor İstanbul'un bir sürü tesisi var. Ben Avcılar Spor Kompleksi'ne gittiğim için oradan bahsetmiş olacağım. Şimdi öncelikle bu spor tesisinden bahsedeyim. Bir sürü farklı branş var. Fitness var, yüzme var, tenis var, her şey var. Oraya gitmeden önce Spor İstanbul'a üye oluyorsunuz. İnternet üzerinden online başvuru, yani üye oluyorsunuz. Orada birkaç tane sorun olduğu şey çıkıyor. Oradan üye oluyorsunuz. Ondan sonra kayıt olacağınız spor tesisine gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki işte ben şuna kaydolacağım diyorsunuz. Fiyatları değişiyor kayıt olacağınız şeylerin. İşte ben mesela fitness'a kaydoldum Avcılar'da. Bana belgeler imzalattılar. Sonra dediler ki sağlık raporu istiyorum. Ama sonra dedi ki sağlık raporunu buradan alabilirsin. Burada bir yer var, oda var. Şu odaya git. Oradan sağlık raporu almak istediğini söyle. 15 lira ona verdim. Ve direkt 5 dakika içinde verdi sağlık raporunu zaten. Ondan sonra o belgeleri de veriyorum. Alıyor. Benim kaydımı tamamlıyor. Daha sonra işte ben fitness istiyorum dedim. O üye olduğum Spor İstanbul kısmına fitness'ı sepetime ekliyor. Sonra ben onu ödüyorum kredi kartıyla internetten. Ya da o an İstanbul kartının içindeki parayla da ödeyebiliyorsunuz. Ama ben neden İstanbul kartımın içine o kadar para koyayım diyerekten internetten ödedim. Belge kısmı bu şekilde. Mesela bazı kuralları var. İçeri gireceğiniz zaman kullanacağınız spor ayakkabıyı sadece içeride kullanabilirsiniz. Yani yanınıza taşıyacaksınız. İşte havlu getirmek zorunlu. Kimse maske falan takmıyor. Zaten spor yapılırken maske takılmaz. Bu hiç normal bir şey değil. Siz de takmayın spor yaparken maske.
Onun için koronadan falan korkuyorsanız çok da hijyenik bir yer olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında dolaplarda asma kilit takma yeri var. Kendi asma kilidinizi alıyorsunuz. Oraya takıyorsunuz işte kullandığınız zaman. Çıkarken de kilidi alıp öyle gidiyorsunuz. Yoksa onu belirli günler kırıyorlarmış eğer biri bırakırsa falan. Nasıl bu şekilde. Şimdi size ücretlerden ve programlardan bahsedeyim. Kadınlar ve erkekler için hazırlanmış programlar var. Karma olan programlar var. Çocuklar için olan programlar var. Şimdi erkekler için yüzme, fitness ve spinning sadece erkekler olarak ayrılıyor. Onun dışında tenis kursu karma. Kadınlar için bayan yüzme, bayan demeyin ya. Kadın yüzme, kadın fitness, kadın spinning, kadın pilates olarak ayrılıyor. Bunların günleri var. Salı, perşembe, cumartesi kadınların, pazartesi, çarşamba, cuma erkeklerin günü. İşte fitness'a falan gelecekleri zaman o günler geliyorlar. Buradan anlıyoruz ki hepimiz ortak fitness salonu kullanıyoruz. Öncelikle içindeki şeyler falan çok iyi. Hepsi yeni. Asla bozuk bir şeyler yok ve hani ağırlıktan şeye kadar, kardiyodan ağırlığa kadar, işte pilates matlarından kullanılacak bütün egzersiz şeylerine kadar her şey var. Lazım olan her şey var. Onun dışında salonun için spor hocaları da var ve belirli günler yağ ölçümümüzü yapıyorlar. İşte yağ ölçümüne göre kendi programımızı çıkartıyorlar ve bize mail atıyorlar. Benim var mesela şu an yağ ölçümüm yapıldı, programım hazırlandı ve ben o programı yapıyorum şu an orada. İşte ilk günler alıştırma günleri olduğu için sadece kardiyo oluyor. Yarım saat falan duruyorsun sadece ama ben şu an 1 saat 45 dakika bana verdikleri programı yapmak için orada duruyorum. Gittiğim günler salı, perşembe, cumartesi. Bu programlar için işte haftanın 3 günü gelirken size 2 aylık olarak işte mesela fitness için 18 kontör veriyorlar. 18 kontörüne 2 ay boyunca 18 kere gelebilirsin diye. Siz her geldiğinizde oradan birer tane azalıyor, azalıyor, azalıyor sıfırlanana kadar. Bu şekilde ilerliyor. Ama sizin verdiğiniz o 50 lira bir aylık sadece. İkinci ay tekrar vermeniz lazım. O düzenli olarak şey yapıyor ama o kontör 18 kontör olayı 2 ay olarak devam ediyor. Bunun nedeni de bize şey dediler işte gelen insanlar şey demişler, biz bunu bitiremiyoruz falan demişler. Ondan bu tarz bir şeye dönmüşler. Devam zorunluluğu var. Eğer siz seans aldıysanız, şimdi seans almak ne demek onu söylemedim. Şöyle, gitmeden önce Spor İstanbul'un sayfasına giriyorsunuz. Sizin üyeliğiniz var diye. O üyelikten seans seçimi yapıyorsunuz. Seçtiğiniz seanslar işte oraya çıkıyor karşınıza, şu saatlerde alabilirsiniz diye. Aldınız diyelim, kaydediyorsunuz. O seansta gideceksiniz. Giderken İstanbul kartınızı götürmek zorundasınız. Çünkü İstanbul kartınızı tanımlıyorlar oraya. Ve gittiğiniz zaman orada bir tane alet var. Ona İstanbul kartınızı okutuyorsunuz ve geldiğinizi öğrenmiş oluyorlar, anlamış oluyorlar. Orada çıkıyor. Neyse, eğer üst üste 3 kere rezervasyon yapıp da gitmezseniz kaydınız siliniyor. Ayrıyetten genel olarak toplam 6 kez gitmezseniz de kaydınız siliniyor. Bu tarz kuralları var. Aynı zamanda spor tesisinin içinde basketbol, tenis kortu ve masa tenisi kiralayabiliyorsunuz. Spor İstanbul'un kendi sayfasından tesislerin isimleri falan filan bulabilirsiniz. Aynı bu şekilde ucuz yerler oluyor. Ki belediyeye ait zaten. Ama bence benim şu an gittiğim çok iyi. Onun için avcılara başvurabilirsiniz bu konuda eğer yakınsanız. Fiyatlandırmadan bahsedeyim ben. Tek tek şimdi hepsinin fiyatını söylüyorum.
Kadın yüzme 110 lira yazıyor. Bunun indirimiyle öğrenciye 80 liraya geliyor. Kadın fitness 70 lira. İndirimle 52,5'a geliyor. Yine kadın spinning 40 lira. Kadın pilates 40 lira diyor. Bunlar indirimle azalıyorlar hep. Ne kadar indirimdi? %25 indirim yaptım herhalde şu an. O öyle bir indirimi vardı. Onun dışında kiralama ücretleri falan filan var bu kortları. Fotoğrafı bıraktım, oradan okumaya çalışın. Aynı zamanda işte tenis kursu 110 liraymış. İndirimle yine 80 oluyor. Erkek yüzme, erkek fitness yazıyor. İşte onlarınki de aynı şekilde iniyor. Bu şekilde. Yani şu an başlıkta yazan 80 liraya yüzme kursu, 50 liraya fitness, öğrenci indirimli hali olarak yazmışımdır oraya. Öyle dikkate alın videoyu. Bahsettiğim her branşa normal fiyatlar üzerinden öğrencilere %25 indirim uygulanıyor. Oradan fiyatları hesaplayabilirsiniz. İşte o 40 TL için yazanları falan filan. Onun için fitness'ta sabah üyeliği için 15 lira alınıyor sadece ama çok kalabalık oluyormuş. Yani videoda kısaca belediyeye ait spor salonları ucuz olan ve Spor İstanbul'un Avcılar Spor Kompleksi bahsettiğim fiyatlandırmaya sahip. Aynı zamanda Spor İstanbul'un diğer spor tesisleri de bu tarz ucuz şekilde fiyatlandırılıyor ve güzeller. Kısaca bu, özetledim şu an her şeyi. Aşağıya linkleri bırakıyorum Spor İstanbul'un. Üye olacağınızı bırakıyorum. Ondan sonra spor tesislerini bulabileceğiniz linki bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun, yorum yapın. Umarım yararlı video olmuştur. Görüşmek üzere.